Bir takım video klipler hazırlanıyor. Bunları gördüğünüzde mesela ne hissediyorsunuz? Ya bu da nereden çıktı diyor musunuz? Böyle bir mütebessim bir ifadeniz oluyor mu?
Ya ben yani tabii ben gençlerimizin, vatandaşlarımızın kendi otantik tepkilerini her zaman için kıymetli buluyorum.
Bazı dizilerle eşleştiriliyor olmanız.
Bu nasıl olursa olsun, yani bu eleştiri olsun, takdir olsun, benzetme olsun, otantik olduğu sürece. Benim sıkıntıda olduğum maksatlı olanlar. Ama otantik olduğu sürece insan zaman zaman güldüğünüz oluyor, zaman zaman ya bu nereden çıktı dediğiniz oluyor. Zaman zaman demek ki ya biz bir şeylerle meşgul olurken aslında verdiğimiz imajın ne olduğunu da farkında. Çünkü biz işimize odaklanmış insanlarız. Gerçekten işimize şey yapıyoruz. Ama insanların da bir algısı var ister istemez. İnsanlar konuşuyorlar, reaksiyon gösteriyorlar. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Yani bu <clears throat> otantik olan her tepki, otantik olan her sahiplenme çok kıymetli. Yani sizin yaşam kültürünüzün, sosyolojinizin bir parçası oluyor. Bazen gençler şey yapıyorlar, diyorum maskeyi çıkartayım mı? <laughs>